Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı, bereketli günler olsun. Çırpmayla balık avına geldim arkadaşlar. Çırpmayla kefal avlamayı deneyeceğiz bugün. Yanımda Halil abi var. Bu işin ustası. Onun yanında biz de bir şeyler yapabilirsek ne mutlu bize. Hadi bakalım. Şimdi buna balıkçı düğümü mü atacaksın abi?
Ya ben temiz diyorum. Çok basit aslında. Bir sınayı katlıyorsun ikiye. Boşluk var burada bak.
Evet.
Buradan geçiriyoruz bunu. Boşluğu alıyorum elime.
Evet.
Şu fazlalık olan misinayı. Şunu.
Evet.
Üçüncü bir kalıyor orada fazlalık. Onun içinden arkadan doluyorum. Tur atıyorum.
Kaç lira atıyorsun peki abi tahmini?
Önemli değil.
At diyorsun.
6, 7, 8. Ya fazla da atıp zedelemek istemiyorum misinayı.
Evet.
Azıcık ıslatırsan iyi olur. Sonra en sona tuttuğum yerden bunu geçiriyorum. Anladın mı?
Evet abi.
Ve şeyin buranın sık olması lazım. Kemileri bağlıyor, bu şey oynuyor misina içinde. O zaman holta attığın zaman şey yapıyor. Kanca takla atıyor üzerinde.
Anladım abi. Eline sağlık abi.
Şey değil. Tabii en son bir iki tane kördüğüm attım üstüne. Ne olur ne olmaz.
Bitti. Bu kadar diyorsun.
Evet.
Arkadaşlar Halil abinin öğrettiği çırpmayla şimdi bir tane güzel bir,
Balık mı?
bilmiyorum abi.
Balık balık.
Hay maşallah maşallah. Hay maşallah abi, büyüklüğe bak. Abim kurban olurum sana.
Güzel bir şey.
Çok güzel bir kefal aldım arkadaşlar. Hala benim yerim yok.
Benim şeye fileye atar. Bir saniye ben geliyorum.
Of abi dur, gel yardımcı ol bana. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın. Halil abi ne kadar gelir?
400 gramı var onun.
400 gram aşağı yukarı.
Ben şu balığı çıkartayım, ben de geliyorum.
Sende de mi var? Geldim. Dur seni de çekeceğim. Hadi Halil abi de var bir tane arkadaşlar. Şu anda. Çok mu geliyor abi büyük?
Yok büyük değil. O boylar da yan takıl.
Güzel. Getir Halil abi, beraber bir çekilelim, videoya girelim. Gel gel gel. Halil abimle. Arkadaşlar. Ustamız burada. Dostlar Halil abi bir tane daha aldı. Şöyle gelişini de göstereyim size. Suda şu an. Ben görüyorum ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum tabi. Bakın şöyle. Halil abi coşturdu. 5-1 falan oldu herhalde.
Hemen hemen öyle bir şey var.
Hadi bakalım.
Önemli olan tutmak.
Dur abi şöyle şu tarafa geçeceğim.
Of.
Ne Hüseyin abi?
Aldım. Aldım.
Evet. Alttan aldım ona bak. Büyük görüyor musun alttan?
Aynen. Ay maşallah. Halil abi. Nasılım?
Aynen 10 numara.
Eyvallah abi.
Alt tarafın balığı büyük.
Evet büyük.
Ne Hüseyin abi? Balık var.
Halil abi. Ne yapayım?
Nasıl ne yapacağım?
Ona mı koyacağız? Düşürmeden.
Beraber koyarsın. Hadi şunu da vereyim.
Gene sana da mı geldi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Halil abi güzel balık. Hay maşallah maşallah. Ustamızdan. Çırpma ustamız Halil abi. Geliyorum abi yanına. Hadi bakalım. Halil abi yapıştırdı bir tane. Çok güzel geliyor ama bu.
Yandan takılıyor, o yüzden yoruyor. Boyu da biraz iyi.
Şunu bir alalım videoyu Halil abi. Bu güzel boy. Şöyle. Sen çıkarırken ben alırım. Hay maşallah maşallah. Hadi rast gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Of. Direkt aldım la abi.
Avantajı kullandım işte bak, bir tane çıktım.
Direkt aldım. Tek vuruş. Ufak mı acaba? Abi şuna bak, güzelliğine bak maşallah. Hoppa. Düşme. Şu güzel. Evet, kefal avına devam. Aldım abi. Ufak ama çok büyük değil.
Kafadan yemiştim ben de. Aldanma.
Kalama sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir kefal daha geliyor inşallah.
Hala su yüzüne çıkmadı yavrum. Geldi. Evet, paçoz diyor arkadaşlar buna Halil abi. Güzel bir balık daha. Büyük mü diyorsun abi?
Ya ilk şey yaptığımda çok güzel abandı ama sonra gevşedi.
Tamam abim, hadi bakalım. Mütevazılığı korumaya devam. Arkadaşlar Halil abi büyük demiyor balıklara. Hepsi küçük diyor. Ne diyorsun abi? Sen geliyorsun balığa ilk defa.
O kadar büyük değil.
Abi bu ne abi? Kurban olayım ben sana. Abi şununla seni bir alabilir miyim eline aldıktan sonra?
Nasıl alacağım, böyle mi?
Bir saniye abi. Şöyle yakınlaşalım. Ne kadar var Halil abi?
Bir kiloya yakın hemen hemen.
Rast gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Harbiden helal. Günün rekor balığı sende.
Aşırı kadar ya o kadar büyük değil de. Buraya kadar getirdim yolda.
Of Halil abi. Yardım lazım bana.
Alta vurdun değil mi?
Abi çok yardım lazım bana.
Oltanı aşağı bırakma, yukarıya kaldır.
Abi şuna baksana Allah aşkına.
Yukarıya kaldır oltanı. O da o mu?
Aha abi. Büyük değil mi lan abi o kadar da?
Ben de demin yalan yere koşturdum ya.
Harbi mi diyorsun?
Al.
Abi bu ne ya? <laughs> Adrenalin zirve yaptı. Her şey olabilir. Patladı. Arada şöyle suya indir. Aldım mı? Aldım. Uuu.
Gelmiyor.
Abi bak.
Şey yapma, oltayı havaya kaldır. Oltayı şöyle düz düz düz. Ben de.
Abi. Şu bu ne? Gel buraya.
Oltayı düz.
Arkadaşlar çok zor geliyor. Maşallah. Göremedim hala ki.
Oltanı kaldır görürsün.
Güzel. Bu güzel işte, istediğimiz boylar. Şöyle göstereyim dostlarım. Deminkini gördükten sonra. Of. Bu güzel arkadaşlar. Adrenalin yapıyorum kendime. <laughs>
Evet bunları ben şuraya koyayım ya.
Tamam abi. İyi olur. Abi sarı kulak.
Onu da at dışarıya.
Tamam abi, bir saniye şunu alayım.
Nasıl balık yok bak, kalkan tuttum Zekeriya abi. <laughs> Vatoz vatoz. <laughs>
Arkadaşlar çırpma yaparken vatoz tuttuk.
Vatoz. Aman kuyruğu vurmasın eline ha.
Tamam abi. Şuna bak, surata bak. Şöyle yakından şöyle bir yakın çekebilsem.
Kuyruğu vurdum eline dersin hastaneye götür beni. O dikeni var ya bak.
Allah Allah. Nasıl çıkartacağım peki abi?
Çıkar.
Çıkart abi.
Vatoz abi vatoz.
Basayım mı abi kuyruğuna?
Dur dur Emre.
Uzmanından çıkarmalar şimdi bak.
Bu kuyruğu garanti aldım da sıkıntı yok. Şu diken var ya bak arkadaki kısa olan.
Evet, evet. Evet, ikinci diken.
Vurdu mu yani dersin beni hastaneye götüren yok mu?
Tamam abi.
Felç eder yani, Allah göstermesin.
Tamamdır abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi tuttuğumuz balıkları şöyle bir çekeceğiz. Ay maşallah. Kaç kilo vardır abi?
Aşağı yukarı 6-7 kilo balık var burada. Yani şöyle 5 kilosu banko vardır.
Şu zaten abi, balığa baksana. Arkadaşlar benim karışım 22 santim. Aşağı yukarı abi 40 değil mi?
Yani.
40 santim balık. Yarım kilodan fazla değil mi abi?
O 700-800 gram rahat var onun.
Şu maşallah.